Yanık tost teorisini duyanınız var mı? Hayır, bu bir komplo teorisi değil. Hayata bambaşka bir pencereden bakmanızı sağlayacak bir ilke aslında. Yanık tost teorisi son zamanlarda sosyal medyada sıkça karşımıza çıkan bir terim oldu. Temel anlamı şu: sabah tost yaparken ekmeği yakarsınız ve onu çöpe atıp yenisini yapmak zorunda kalırsınız. Bu da evden birkaç dakika geç çıkmanıza sebep olur. Ama belki de bu küçük gecikme sizi bir kazadan koruyacak ya da doğru anda doğru yerde olmanızı sağlayacaktır. Fikir küçük bir aksiliğin sizi çok daha büyük bir zarardan koruyabileceği düşüncesine dayanıyor. Aynı zamanda zamanlamanın önemini de hatırlatıyor. Belki bir dakika önce tost yeterince kızarmıştı ama siz mükemmel olmasını beklediniz ve elinizdekini yaktınız. Şimdi yeni bir dilim kızartabilir, yanmış olanı yine de yiyebilir ya da sadece mısır gevreğiyle geçiştirebilirsiniz. Bu teori aynı zamanda her zaman başka bir alternatifin olduğunu da gösteriyor. Baktığınızda yaktığınız sadece bir dilim ekmek ama hayatta her şey bakış açısıyla ilgili. En basit detaylarda bile anlamlı mesajlar gizli olabilir. Peki sizin hiç yanık tost anınız oldu mu? Yorumlarınızı bekliyorum.